Merhaba sevgili dostlarım, hepiniz önceki kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kafe ve restoranların, kulüplerin ve benzeri işletmelerin ekonomide tüketim ayağının çok önemli diyebileceğimiz bölümünde olduklarını ve ekonomide yarattığı etkilerden bahsetmek istiyorum. Videomun sonunda da ne zaman açılacakları ile ilgili öngörümü paylaşacağım sizlerle. Öncelikle olayı basitleştirmek gerekirse, X adlı girişimci bir mekan açmak isterse eğer, dükkanı yoksa Y adlı mal sahibinden kiralamak isteyecektir. Bu anlaşmada devlet X adlı girişimciden üç ayda bir alacağı stopaj kesintisiyle bir kaynak yaratmış olacak. Y adlı mal sahibinden de yıl sonunu izleyen Mart ayında kiraya verdiği mülkünden yıllık kira gelirini elde eder ve devletin bu ticaretten iki türlü vergi kazancı olur. X adlı girişimci iş yerine çalıştırmak üzere işçi aldı. Devletin bu istihdamdan yararı işsiz olan yurttaşa ödediği sosyal yardım ya da işsizlik ödeneği cebine kalması oldu. Hem de işçi maaşı üzerinden vergi geliri elde etti ve yine iki ayaklı bir kazancı olmuş oldu. Eğer asgari ücret rakamlarını ele alırsak devletin vergi kazancını brüt ücretten net ücretin çıkarılmasıyla altı yüz on sekiz nokta otuz T L kamu geliri yaratılmış olur ve bu için sigorta ödemesinden yaratılan fonda devlet halihazırda emekli olmuş insanlara ya da yaptığı diğer cari ya da transfer harcamalarına kaynak sağlamış olur. Daha hiç mal alım satım yapmadan gördüğünüz gibi bütçe üzerinden kalkan yükü ve bütçeye giren parayı kısaca açıkladım. Bu sektörler gelire yönelik çok farklı sektörlere iş hacmi yaratmış oluyor. Kafe ve restoranlar gittiler, satacağı bir mal almak istediler ve aldılar. Aldığı firma bu işten para kazandı ve devlet satılan malın üzerinden K D V vergisini kazandı. Hem de o malı satan firmanın üzerinden yıl sonu kar ederse gelir ya da kurumlar vergisi sağlamış olacak. Ayrıca firma işçi istihdam ederek işsizliğin artmasına engel olacaktır. Alabileceği birkaç ürün ve etkileyeceği sektörlere bakarsak eğer et, balık, sebze ve meyve, ekmek, yağ, peynir, içki, alkolsüz içecek, su, çay, kahve, tatlı malzemesi, temizlik malzemesi ve aklıma gelmeyen daha farklı bir dünya sektör iş yapmış ve bir girişimcilik hikayesinden onlarca sektör iş yapıp para kazanmış ve işçi istihdam ederek gelir harcama mekanizmasının bozulmamasına katkı sağlamıştır. Peki şimdi kafamızda iyice oturduğuna göre kapalı olduğu senaryoya konuşalım. Kapalıdan kastım pandemiden dolayı iş yerlerinin, e, ikinci bir emre kadar kapatılma sürecinden bahsedelim. İlk ay muhtemelen kira ve işçi maaşını öder ama malzeme alımlarını durdurur firmalar. Hastalık iki ay sürdüğünde işçilerin yarısı en az işini kaybedebilir. Salgın daha çok devam ettiğinde ise Saydığım bütün sektörler olsun, devlet kazancı olsun, dükkan sahibinin kazancı hepsi durmuş oluyor. E bu durumda peki vergi kayıpları arşa çıkan devlete ne oluyor? Mal ve hizmet alım satımı üzerinden vergi gelirini kaybeder. Doğru. İşçi üzerinden brütten nete giden fark kadar gelir kaybı oldu ve ekstra da işsizlik ödeneği için cepten para çıktı. Yani hazineden para çıktı. Tamam, bu doğru. Dükkanın stopaj ve gayrimenkul sermaye iradı gelirleri yok oldu. Peki o halde devletin vergi gelirinde azalma olduysa ve devlet stabil ödemelerin yanında burada işini kaybedenlere, gelir kaybı oluşan ailelere, işçi ücretini ödeyemeyen firmalara desteği nereden bulacak? İlk yol düşen vergi gelirlerini borçlanma ile finanse etmektir. İkinci yol, borçlan, borçlanma şansımız yoksa Merkez Bankası yedek akçelerine bakarız. Üçüncü yol, bu yedek akçelerin de dibini sıyırmışsak son çare olarak para basarız. İşte bu kadar önemliyken ekonominin yavaşlayıp resesyona girmesi, en kısa zamanda iş yerlerini, A V M'leri, kafe ve barları açıp oluşan bu kayıp telafi edilmelidir. Virüs her geçen gün azaldıkça bizler de kademeli olarak tekrar hayata dönmüş oluruz. Ve tahminimce bir iki aya kadar tekrar yavaş yavaş normalleşme adımları atılmış olur. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer e, kafanıza takılan sormak istediğiniz sorular olursa e, yorum kısmından ya da e, sosyal medyadan bana yazabilirsiniz. Eğer video faydalı bulduysanız kanalıma abone olup like atıp yorum atabilirsiniz ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.